Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle önemli bir konudan bahsedeceğiz. Peygamberimizin buyurduğuna göre Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan sure Yasin suresidir. Bizim Türk milleti olarak en büyük eksikliğimiz Kur'an-ı Kerim'i anlamadan okumak. Halbuki Kur'an-ı Kerim okunup, anlaşılıp hayata tatbik edilmek üzere indirilmiştir. Abdullah İbni Mesud bir sözünde şöyle diyor. Ben diyor Bakara suresini 8 yılda ezberledim. Bakara suresi 49-50 sayfalık bir sure. Yani günde bir sayfa ezberlese 50 gün sürer ama 8 yılda ezberledim diyor. Bunun sebebini de şöyle açıklıyor. Biz Kur'an-ı Kerim'i bir ayetini okur, ezberler, onu kavrar, hayatımıza tatbik eder, onu yaşar ve ondan sonra diğer ayetlere geçerdik diyor. İşte bu yüzden 8 yıl sürmüş Bakara suresi. Bizim bu noktada eksiğimiz büyüktür. Anlaşılma ve hayata tatbik etme noktasında Kur'an-ı Kerim'i çok büyük eksiklik içindeyiz. İnşallah zamanla bu eksiğimizi gideririz. Bir parça buna faydası olması için, bu eksiğimizi gidermek adına bir faydası olması için sizinle Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan Yasin suresini anlamaya çalışacağız. Yasin suresini, evet, anlamaya çalışacağız. Yasin suresi Peygamberimizin buyurduğuna göre Kur'an-ı Kerim'in kalbi diye tarif ettiği bir suredir. Bizim Türk milleti olarak Cuma geceleri okuduğumuz ama anlamadan okuduğumuz, işte kabirlerde okuduğumuz, acaba hikmeti ne? Yani niye kabirde okuyoruz özellikle okuduğumuz veya ölünün başında insan can verirken, bir insan can verirken okuduğumuz bir suredir. İşte bunun bir sebebi, hikmeti var tabii ki. Çünkü Yasin suresinde öbür alemle ilgili ölümle, ölüm ötesi, yeniden dirilme, kıyamet, mahşer sahneleri bunlarla ilgili bizlere bilgi verir. İşte ölüm anında okunur ki ölen kişi, ölen Müslüman işte başına neler gelecek bilgisi olsun. Ama bunun için tabii ki okunan Yasin suresini anlaması lazım. Yani o ölüm anında ona malum olacak hali yok.
Biz anlamadığımız için anlamadan Kur'an-ı Kerim'den fayda bekliyoruz. Maalesef bu noktada yanılgıdayız. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi Yasin suresi 82 ayetten oluşur ve Yasin şeklinde iki harf, hurufu mukatta dediğimiz iki harfle başlar. Yasin, bunu meallerde, tefsirlerde ey insan veya peygamberimize bir hitap olduğu rivayet edilir. Yasin vel Kur'anil Hakim, hikmetlerle dolu Kur'an'a andolsun ki inneke leminel murselin, sen gönderilmiş olan peygamberlerdensin. Ala sıratın müstakim, dosdoğru yol üzeresin. Tenzilel azizir rahim, çok güçlü, çok merhametli Allah tarafından gönderilen bu Kur'an litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Babaları uyarılmamış, bu yüzden gaflet içinde olan bir kavmi uyarman için gönderilmiştir. Seri olması için ayetleri sadece mealini vererek devam edelim. Onların çoğu hakkındaki o söz artık gerçekleşecektir. Çünkü onlar inanmıyorlar. Onların boyunlarına, çenelerine kadar varan halkalar geçirmişizdir. Bu yüzden onların başı havaya kalkıktır. Onların önlerine ve arkalarına setler, engeller koymuşuzdur. Bu yüzden görmezler. Onları uyarsan da uyarmasan da birdir. Onlar artık inanmazlar. Sen ancak zikre uyanı, yani nasihati dinleyeni ve görmediği halde Rahman'dan, Rahman olan Allah'tan, Rahman'dan korkanı uyarabilirsin. İşte onu bağışlanma ve büyük bir mükafatla müjdele diyor Rabbimiz. Ve devam ediyor. Muhakkak ki biz ölüleri diriltiriz. Onların geçmişte bıraktıklarını da yazmaktayız. Ve biz her şeyi bir kitab-ı mübinde, levh-i mahfuzda yazıp kaydını tutmuşuzdur buyuruyor. İkinci sayfada ise şöyle devam ediyor. O kent halkını onlara örnek olarak ver. Hani onlara peygamberler gelmişti. Onlara önce iki peygamber gönderdik. İkisini de yalanladılar. Sonra biz de üçüncü bir peygamberle onları destekledik, güçlendirdik. O peygamberler onlara dediler ki, biz size gönderilmiş elçileriz. Hak dedi ki bunlara, Siz de bizler gibi insanlarsınız. Rahman da hiçbir şey göndermiş değildir. Yani demek ki bir Allah inançları var. Ancak sapıtmışlar. Kendilerine gelmiş olan dini tahrif etmişler, bozmuşlar ama bir Allah inançları var. Rahman da hiçbir şey göndermiş değildir. Siz ancak yalan söylüyorsunuz. Peygamberler dediler ki, Rabbimiz biliyor ki biz sizin için gönderilmiş elçileriz. Bize düşen bunu size tebliğ etmektir. Halk dedi ki, sizin yüzünüzden başımıza uğursuzluk geldi. Eğer bundan vazgeçmezseniz sizi taşlayacağız veya daha şiddetli bir şekilde cezalandıracağız. Peygamberler dediler ki, size nasihat edilmesi mi uğursuzluk? Size nasihat edilmesi mi uğursuzluk? Uğursuzluğunuz kendi yüzünüzdendir. Size nasihat edilmesi mi uğursuzluk? Siz gerçekten haddi aşmış, azmış bir halksınız. Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi ve dedi ki, ey kavmim, bu peygamberlere uyun. Bu peygamberlere uyun ki onlar sizden bir ücret istemiyorlar ve onlar doğru yoldadırlar. Beni yaratan Rabbime ne diye kulluk etmeyecekmişim? Dönüşünüz O'nadır. Hem ondan başka ilahlar edinirsem ve Rahman bana bir zarar dilerse, yani bundan dolayı beni cezalandırırsa Allah, onların yardımının bana bir faydası olmaz. Yani edindiğim ilahların bana bir faydası olmaz. O halde apaçık bir sapkınlık içinde olurum. Yani beni onlar kurtaramaz. Ben o zaman apaçık bir sapkınlık içinde olurum. Bunu benden duyun ki ben Rabbinize iman ettim deyip imanını ilan ettiği zaman işte rivayetlere göre bu adam taşlanarak öldürülüyor, linç ediliyor ve şehadet şerbetini içerken diyor ki, keşke haydi cennete gir denildiği zaman keşke kavmim bilseydi benim bağışlananlardan ve bolca nimete kavuşanlardan olduğumu keşke kavmim bilseydi. Üçüncü sayfanın başında Rabbimiz şöyle devam ediyor. Ondan sonra onun kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik. İndirmeyiz de.
Olup biten sadece korkunç bir sesti ve yok olup duman olup gittiler. Yazıklar olsun şu kullara ki onlara bir peygamber geldiği zaman onu mutlaka alaya aldılar. Görmüyorlar mı ki onlardan önce nice nesilleri helak ettik, yok ettik ve kendilerine dönüp gelemiyorlar. Zamanı gelince hepsini biz huzurumuzda toplayacağız. Ölü toprakta onlar için ayetler vardır, dersler, ibretler vardır. Biz ona hayat veririz de ondan taneler çıkarırız. İşte ondan yiyorlar. Ve biz orada daha nice hurma bahçeleri, üzüm bağları var etmişizdir. Ve nice pınarlar fışkırtmışızdır. Ürünlerinden yemeleri için ve kendi elleriyle de yetiştirmeleri için hala şükretmeyecekler mi? Toprağın bitirdiklerinden, kendilerinden ve daha bilmedikleri nicelerinden çifter çifter yaratan Rabbin eksiklikten uzaktır. Gecede de onlar için ayetler vardır. Biz ondan gündüzü sıyırır alırız da karanlıkta kalıverirler. Güneş de kendisi için belirlenmiş bir ölçüye göre hareket eder. İşte bu her şeyi bilen, çok güçlü olan Allah'ın bir belirlemesidir. Ay içinde evreler takdir ettik, belirledik. O en sonunda kurumuş hurma dalı gibi oluverir. Ne güneş aya yetişebilir, ne gece gündüzü geçebilir. Hepsi kendi yörüngesinde yüzmektedir. Onları ve nesillerini dolu gemilerle suyun üzerinde taşımamızda ayetler vardır. Ve biz daha bunun gibi nice binekler yaratmışızdır. Eğer isteseydik onları suda boğardık ve seslerini kimse duymazdı, kurtarılamazdı. Rahmetimizden yararlanmaları kısa bir süre içindir. Onlara geçmişte gelecekte gizli açık yaptıklarınızdan dolayı Allah'tan korkun dendiği zaman bundan yüz çevirirler. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet geldiği zaman bundan yüz çevirirler. Onlara Allah'ın size verdiği rızıktan Allah yolunda harcayın dendiği zaman Kafirler müminlere dediler ki, eğer isterse Allah'ın doyuracağı kimseleri biz mi doyuracağız? Siz gerçekten yanlış yoldasınız. Hem sizin bahsettiğiniz şu gün, yani kıyamet günü ne zaman, eğer doğruyu söylüyorsanız? Onlar birbirleriyle uğraşmaktayken kendilerini yakalayacak olan korkunç bir sesi bekliyorlar. İşte o anda ne bir vasiyette bulunabilirler ne de ailelerine dönebilirler. Sura üflenmiştir ve kabirlerinden çıkarak Rablerine doğru koşmaktadırlar. Ve derler ki eyvah eyvah, bizi yattığımız yerden kim çıkardı? İşte bu Rahman'ın vaadiymiş. Peygamberler gerçekten doğruyu söylemiş. Olup biten sadece korkunç bir ses ve hepsi huzurumuzda toplanmış haldeler. İşte o gün kimseye bir haksızlık yapılmaz. Önünüzdeki yapıp ettiklerinizin karşılığıdır. Cennet ehline gelince, cennet ehli ise zevk ve safa ile meşguldürler. Onlar ve eşleri gölgeliklerde tahtlarına kurulmuş, koltuklarına yaslanmışlardır. Onlar için her türlü meyve ve her istedikleri vardır. Bir de çok merhametli olan Rablerinin onlara sözü selamdır. Ey günahkarlar! Bugün siz şöyle ayrılın. Ey Ademoğulları! Ben sizden şeytana kulluk etmeyin. O sizin apaçık düşmanınızdır. Yalnızca bana kulluk edin. İşte dosdoğru yol budur diyerek söz almamış mıydım? O şeytan ki sizden birçok nesli sapıttırdı. Hala aklınızı kullanmaz mısınız? İşte bu size vaat edilen cehennemdir. İnkarınıza karşılık yaslanın oraya, girin oraya. O gün biz ağızları mühürleriz. Ağızları mühürleriz. Yapıp ettiklerini elleri bize haber verir. Ayakları da buna şahitlik eder. Biz isteseydik onları silme kör ederdik. Yollarını bulmak için debelenip dururlardı fakat bulamazlardı. Biz isteseydik onları oldukları yerde başka varlıklara çevirirdik. Ne ileri gidebilirlerdi ne geriye dönebilirlerdi. Biz kime uzun ömür verdiysek onu yaratılış çizgisinde tersine çevirmişizdir. Hala düşünmeyecekler mi?
Biz o peygambere şiir öğretmedik. O buna yakışmazdı da. Bizim indirdiğimiz bir zikir, yani bir nasihat ve apaçık bir Kur'an idi. Diri olanları, hayatta olanları uyarması, yani Kur'an-ı Kerim hayatta olanlara okunur. Biz ne yapıyoruz? Mezarlıkta ölülere okuyoruz. Halbuki ölünün Kur'an'la işi bitmiştir. Dirilerindir Kur'an-ı Kerim'de buyurulanları, yaşayacak olan dirilerdir. Kur'an-ı Kerim'in muhatabı dirilerdir. Biz de genellikle Kur'an-ı Kerim'i ölülerimiz hatırımıza gelince gündemimize alıyoruz. Bu noktada yanlış yapıyoruz. Bunu düzeltmeliyiz. Evet, önce Kur'an-ı Kerim'i kendimize okumalıyız. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Yani diri olanları uyarması ve kafirler için vaat edilenin gerçekleşmesi için indirilen bir Kur'an idi. Son sayfamıza gelince اَوَلَمْ يَرَوْا اَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ اَيْد۪ينَا اَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. Görmüyorlar mı ki ellerinin altında sahip oldukları nice hayvanlar yaratmışızdır, diyor Rabbimiz. Ve o hayvanları onlara boyun eğdirdik ki onlara biniyorlar ve etlerinden yiyorlar. Yani hayvanlar bakarsanız bizden güçlüdür. İsyan etmiş olsa hepimizi öldürebilirler. Ama Rabbimiz o hayvanları bizlere ne yapmış? Boyun eğdirmiş. Ve bizden güçlü oldukları halde biz onlardan yararlanıyoruz. Onlara biniyoruz, etlerinden yiyoruz, yararlanıyoruz. Rabbimiz böyle buyurmuş. Ve o hayvanlarda daha nice faydalar ve içecekler vardır. Hala şükretmeyecekler mi? Bu noktadan sonra başka bir konuya geçiyor Rabbimiz. Yardımını umarak Allah'tan başka ilahlar edindiler. Halbuki o edindikleri ilahlara bir zarar gelmesin diye başında hazır asker gibi bekleyenler yine kendileridir. Mantıksızlığa bakın. Yani putunu yine kendisi koruyor. Halbuki ona tapınıyordu, değil mi? İşte Allah'ın verdiği aklı insan bazen böyle kullanmıyor. Onlara işte tapındığı o putlara bir zarar gelmesin diye hazır asker gibi başında duran yine kendisidir. Cündün muhdarun, hazır asker. İnsan bazen böyle mantıksız hareket edebiliyor.
فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Ey peygamber, onların sözleri artık seni üzmesin. Çünkü onların biz gizlediklerini de açıkladıklarını da bilmekteyiz. İnsan kendisinin bir nutfeden, bir damla sudan yaratıldığını görmezcesine Rabbine karşı adeta karşı duran bir hasım olmuştur, bir düşman olmuştur. Rabbimiz diyor ki biz insanı bir nutfeden, bir damla sudan yarattık ama şu son noktada Rabbine karşı duran bir hasım, bir düşman olmuştur. Ve darabe lena meselen ve nesiye halkah. Ve bize delil getirmeye, yani bilimsel delil getirmeye, mantık yürütmeye kalkıştı. Ve bize örnek vermeye kalkıştı. Kendi yaratılışını unutarak ve nesiye halkah. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Dedi ki bu çürümüş kemikleri kim diriltecek? Kul yuhyîhellezî enşe'ehâ evvele merrah. De ki onu ilk defa yaratmış olan diriltecek. Ve huve bikulli halqin alim. O her türlü yaratmayı bilir. Ellezî ceale lekum mineşşeceril ahdari naran fe izâ entum minhu tuqidûn. O yemyeşil ağaçtan sizler için ateş çıkardı ve ondan yakıyorsunuz. Eveleysellezî halakes semâvâti vel arda biqadirin alâ en yahluka mislehum belâ ve huvel hallâkul alîm. Yeri ve göğü yaratan Rabbin bunun bir benzerini yaratmaya gücü yetmez mi? Tabii ki yeter. O eşsiz yaratıcı ve her şeyi bilendir. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. O bir şey yaratmak istediği zaman onun söylediği ol demekten ibarettir. O ise hemen oluverir. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Her şeyin hükümranlığı, egemenliği elinde bulunan Rabbin eksiklikten uzaktır ve dönüşünüz O'nadır. İnşallah Rabbim mucibince amel etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Azim olan Allah doğruyu söyledi.